Birçoğumuzun düştüğü tuzaklardan bir tanesi olan eşek etinin sığır eti diye bize satılması korkusudur. Çoğumuz eşek eti ile sığır eti arasındaki eti ayırt etmede büyük zorluklar yaşıyoruz. Peki satın aldığımız etleri nasıl inceleyip ve bu konudaki süre sorununu nasıl çözeceğimizi biliyor muyuz? Veya yasak olmasına rağmen ayırt etme imkanını nasıl elde edebiliriz? Mağdur olmamamız için öncelikle bu konuyla alakalı İslam dininin her dört büyük mezhebinde de bu hususta nasıl bir tavır sergilediğini öncelikle belirtelim. Enes bin Malik'ten rivayet edilen bir habere göre Peygamber Efendimiz Hayber Kalesi fethedildikten sonra şehrin çıkışından kızıl saçlı bir Cezayirlinin ona yaklaşarak Peygamber Efendimiz'e bir tencere yemek ikramda bulunmak istedi. Resulullah Cezayirli adama ona yemekte bulunan hayvanın eti hangi hayvana ait olduğunu sordu. Eşek cevabını alınca sözlerine şöyle devam etti. Ey iman edenler! Sizi eşek eti yemekten men ediyorum. Biliniz ki o şeytan gibi mekruhtur. O dönemde zaten bu sebepten dolayı bir sürü Cezayirlinin öldüğü rivayet edilmektedir. Eşek eti satanların ise korkuya kapılıp bu durumu gizlemeleri aynı günümüzdeki gibi çok açık bir durumdur. Peki biz eşek eti ile sığır eti arasındaki farkı nasıl bileceğiz? İşte size bu konuya dair aydınlatıcı şekilde eşek eti ile sığır eti arasındaki 7 farktan söz edeceğiz. 1. Kızgın ateşte bekletilen bir bıçağı hem sığır hem de eşek etine bastırdığınız vakit sığır etinin kokusunun hoş bir koku saldığını fakat eşek etinin ise kötü bir koku saldığını fark edeceksiniz. 2. Aynı şekilde bıçağı kaldırdığınız vakit sığır etinin renk olarak açık bir renkte olduğu, eşek etinin ise koyu bir renge dönüşeceğini fark edeceksiniz. 3. Sığır eti en iyi et türlerinden birisidir. Bu sayede eşek etiyle kıyas yaparken en doğru seçim olacağını söyleyebiliriz. Sığır eti sıcak suda pişirmeye bıraktığınız vakit açık bir renk verecektir ve yağlarının çözümü daha kolay olur. Eşek eti ise renk değiştirmez ve yağları da kolay kolay çözülmez. 4. Aynı şekilde sığır eti sıcak sudan çıkarıldığı vakit insan eline yapışır. Eşek eti ise yapışmaz. 5. Sığır ve kuzunun etleri lif bakımından güçlü bir şekilde bağlıdır. Bu da iyi bir sürtünme oluşmasını sağlarken eşek etinin lifleri bağlı değildir. 6. Bir parça et alın ve doğrudan avucunuzun üzerine koyun. Et düşmüyorsa iyi et demektir. Eşek etindeki kas liflerinin boyutu görünüş olarak ayırt edilebilen uzun lifler olduğu için sığır etinde bulunan liflerden daha büyüktür. Dışa doğru sığır liflerinden ayırt edilebilir. 7. Eşek etinin tadı ağızda kalan bir tadı vardır ve eşek etinin tadı yüksek glikozdan dolayı şekerli bir tada sahiptir. Şimdi eşek etinin satılmasının neresi güzel? Bunu kim söyleyebilir? Özellikle bize yasak olan bir et olması cabası. Eşek eti satmak yasak ve sahtekarlıktır.
Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.